Of, kaç gündür çöllerde sürünüyorum ulan. Bir su bile çıkmadı karşıma. Uf, bakayım abi şunların altından belki su çıkar. Hayır ya. Of tavşan. Seni oha. Oha. Köy var lan orada. Yaşasın, su da vardır buralarda. Oley. Oha, o ne lan? Zombi insan mı oğlum, o ne yapacak? <gasps> O ne? Tüylerim ürperdi yemin ederim. O ne oğlum öyle? Arkadaşlar aha yemek var. Aa, karnım da çok acıkmıştı. Çok güzel oldu. Oo, arkadaşlar bu ne lan böyle? Ne yapacağız? Bir dakika bakayım bir şuradan. Abo. İki tane var ama dur. İki taneyi alt edebilirim. İki taneyi alt edebilirim arkadaşlar. Oy arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Oo, bu arada nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Hemen şöyle çaktırmadan ben şöyle şu ortadaki taşla ve aha bir dakika dur. Hayır görüyor görüyor bir saniye, yok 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 yok. Arkadaşlar böyle yaparsam göremez. Buraya yaparsam da göremez. Bakayım. Oo, buraya doğru bakıyor. Kesin var ya burada bir şey olduğunu falan zannediyor. Aha aha dönüyor tamam. Abi. Hop şunları bir kırayım bakayım, fark ettim mi? Yok. Abi al şunları kaç, al şunları kaç. Al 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 tamam tamam. <gasps> Su da var orada, yaşasın, su da var, bir saniye. Abi ben koşa koşa bir su içmem lazım yoksa öleceğim arkadaşlar. Su içeyim iki dakika. Koş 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 hemen su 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 su. Oh. Oh be, oh ferahladım birazcık, bir içine gireyim. Günlerdir yıkanmamıştım bir de. Oh tamamdır. Arkadaşlar o ne öyle ya? Ne yapacağız biz orada? Ben şu taştan... Aha köylüler. <gasps> Köylüleri hapsetmiş. Ulan ben şimdi köylüleri kurtaracağım. Bekleyin lan. Aa burada kale var. Ne kalesi lan o? Bir saniye arkadaşlar. Ses çıkartmadan şöyle bir hızlı şu tuğladan eve, aman taştan eve girebilirsem. Aha bir dakika. Hop şöyle kaç. Tamamdır. Çaktırmadan şöyle girebilirsem eğer. Hemen şöyle bir saniye bakayım bir etrafa. F beş. Tamam. Şu, şu kapıyı aç. Oh tamamdır. <gasps> Oh korktum ulan köylü abi al. Oy bir dakika. Uf altıma sıçtım şu köylü abi yüzünden. Allah'ım. Arkadaşlar ulan ben bunları nasıl kurtaracağım? Bir dakika. Ulan gelin lan. Köylü abilere sataşmayın lan. O kadar yemeğini çaldım. Gel lan buraya. Gel lan. Aha tek yedi. Aa bir dakika. Ay, bunlar yemez arkadaşlar bir dakika. Onun büyük ihtimal canı azdı. Ulan ne yapmam lazım?
Hı, ne oluyor burada? Oha, sizi yakalayacağım biliyordum. Ulan sizin kalenize geliyordum. Alın lan. Tu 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 tu. Hepiniz ölün. Oha bir dakika, mermim bitti. Ölün lan. Tamamdır. Bu iş burada bitti. Şimdi kalenize gidiyorum.
Hı, bir dakika o kim?
Hı? O da kim? Bu insan mı?
Evet evet insan, bir saniye. Abi gözünü seveyim. Hepsini temizledin mi? Oo çok çok adamsın adamsın lan. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim hepsini temizlediğin için. Ulan ben burada korktum ama altıma yapıyordum az kalsın. Bu sandık ne?
Hı? İnsan. Oo, tamamdır. Ee, ne haber, senin kimsen yok mu?
Ee, vallahi abi kimsem yok. Vallahi kaç gündür çöldeyim, daha yeni su içtim, yemek topladım. Yani biraz yemek çaldım gibi ama yani bir şey olmaz değil mi ya? Hep şunlar karşıma çıkıyordu. Hep öleceğim korkusuyla. Kaktüs kemiriyorum abi, kaktüs kaktüs görmüyor musun ya? Of.
Hı, tamam. Bak şimdi şu sandığı aç. Bu sandıkta sana yetecek kadar mermi mermi falan var. Onların hepsini al ve geldiğinde onların hepsini öldür.
Ha, tamam teşekkür ederim ama e, bu sen bu kadar mermiyi nereden buldun ya?
Hı, ben bulurum. Sen merak etme. Şuradaki karşıdaki kaleyi görüyor musun?
Evet görüyorum. Ne oldu ki o kaleye?
O kaleden işte uzak durman lazım evlat. Ben o kaleye gidiyorum. Bunların inini patlatacağım.
He, inini mi patlatacaksın? Arkadaşlar biz de gidelim mi ya?
Sakın gitme. Bak seni orada öldürürler, sen acemisin. Ben ekibimle gideceğim.
He, tamam o zaman sen gidebilirsin abi. Ben birazcık bir şey daha oyalanayım arkadaşlar. Bence gitmemiz lazım ama bilmiyorum. Sizce gidelim arkadaşlar. Hemen videoyu bir durdurun bakalım, yorumlarda yazın. Gidelim mi gitmeyelim mi? Hemen şu anda bak üç, iki, bir bakıyorum. Oo, biri gidelim yazmış. Hemen gidelim o zaman arkadaşlar. Hadi koş koş koş.
Hı, buraya kadar çıktım. Aha, bir sürü daha. Hepinizi öldüreceğim. Alın lan. Bam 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 bam. Oha, hayır olamaz, mermim bitti. O durun, yapmayın, acıyor. Oo. Beni burada sonsuza kadar tutsak tutamazsınız. Yardım edin.
Arkadaşlar tamamdır. Aha bir ses mi geldi lan? Yardım edin dedi sanki ya. Ulan neyse Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar o zaman ben bu T V adam bana yardım etti. Ona yardım etmek zorundayım. Kusura bakmayın, yardım etmem lazım. Üf, çok korkuyorum ama ben cidden acemiyim. Ne yapacağım acaba? Hemen şöyle bir saniye. Hop tamamdır, şuradan geçelim. Hop şöyle. Hop şöyle yapalım. Ee, şu dağı tırmanalım, çaktırmadan içeri doğru sızmaya çalışacağım. T V adam burayı yok edemediyse eğer. Hop, aha orada birilerini görüyorum lan, yok edememiş. Tamam tamam, kararımı verdim arkadaşlar. Titan Speakerman'in bana ihtiyacı var. Hepsini öldürmem lazım bunların hepsini. Gelin lan. Brrrr. Bım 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 bım. Hello Max diyor bir de bana. Hayırdır lan sana hello. Gel lan. Hop öl bakayım şöyle. Öl bakayım abi. Öl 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 öl. Hepiniz ölün. Öl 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 öl. Tamamdır. Aa dur lan, bu ölmedi. Öl bakayım abi. Tamamdır. Sen de öl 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 öl. Oh Titan Speakerman abime yardım et. Anan Titan Speakerman değil, bir saniye. Kamera adamı.
T V adam abime yardım etmem lazım. Hepsi karıştı arkadaşlar birbirlerine. Ölün lan, ölün lan. Uf, hop, öl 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 öl. Sen de öl bakalım. Tamamdır. Şu zindanda olması lazım arkadaşlar. Ölün lan. Şu zindana doğru ilerleyeceğim. Koş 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 koş. Hızlı hızlı ilerleyelim şuradan. Aha bir dakika dur, taktik yapmam lazım. Bu aşağıda beni kıstırıyor olabilirler. Ulan taktik maktik yok lan. Bam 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 bam. Gel bakayım. Bam bir gitti. Tamamdır. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Uy burada dolu lan dolu. Sen de öl, sen de öl. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Uf kaç kişiyi öldürdüm lan böyle bir saniye. Oo oğlum dışarısı cennet, bu ne? Uf bir dakika bir dakika dur. Dışarıya arkadaşlar sinsi atak yapmam lazım. Gelin lan buraya. Brrrr, ölün lan hepiniz. Mermi değiştir. Mermi değiştir. Öl lan öl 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 öl. T V Man abime siz nasıl bulaşırsınız lan? O beni sizden kurtardı oğlum. Ölün lan. Ölün lan. Of Allah'tan var ya T V Man abim bunları bana vermiş arkadaşlar. Ölün lan bakayım siz şöyle öl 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 öl. Oh tamamdır. Öl bakayım abi sen de. O hep söylüyor çok iyi. Ölün. Ay bir dakika aşağı atladım yanlışlıkla. Öl abi öl abi sen de öl. Hop sen de öl abi sen de öl. Tamamdır. Hile gibiyim arkadaşlar. Hepsini tak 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 vuruyorum. <laughs> Öl abi öl abi öl abi öl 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 öl. Tamamdır. Öldü hepsi. Oh şu boş mermiyi atalım arkadaşlar şöyle. Ne yapacağımı bilmiyorum ama oo bir dakika neredeydi lan? Ha, buradaydı arkadaşlar, çaktırmadan şu yukarı. Nereden çıkıyor lan oraya? Aa dur içeriden çıkıyormuş lan, ben niye aşağı atladım ki? Bir dakika hemen şuradan hızlı hızlı ilerleyelim. Bir dakika dur, silahımızı elimden bırakmayalım arkadaşlar, yoksa vallahi saldırabilirler bize. Hemen şuradan şöyle hızlı hızlı çıkalım çıkalım çıkalım. Geliyorum T V Man abi geliyorum, dayan. Of hızlı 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 hızlı. Hemen çık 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 çık. Aha tamamdır. Aha burada olması lazım. Aha buraya giriş nereden? Aşağıdan yapıyoruz. Bak şuradan şuradan. Arkadaşlar buradan atlarsam ölebilirim. Bir saniye Tarzan rıfkılık yapacağım. Şuradan şöyle hop. Tamam bir şey olmadı canım o kadar fazla. Aşağı atladık buradan. Tamamdır arkadaşlar kulesine geldik. Yedi kule zindan gibi lan burası. Hızlı hızlı girelim. Arkadaşlar ben orada girişte bir sürü kişi gördüm. Aha bakın bak gene görüyorum. Ulan bam bam bam. Brrrr, geldim ben geldim. T V Man abi ben geldim. Of yardıma geldim sana, beni duyuyor musun? Hızlı hızlı arkadaşlar duymuyor büyük ihtimal. Hemen şuraları bir temizleyelim. Oha mermi değiştir abi. Hello Max diyorlar ulan. Hello lan size hello. Aa, size hello. <laughs> Hepinizi öldürüyorum oğlum. Adam olun işte böyle. Öl bakayım abi, öl bakayım. Tamamdır. Of yukarılara doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Hızlıca çıkalım. Aha bir dakika takıldım lan. Yukarılara doğru çıkalım. Öl bakayım. Aha mermi değiştiriyorum bir saniye. Öl bakayım abi sizi şöyle. Öl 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 öl. Oy bir dakika bir dakika bir dakika. Öl bakayım, tamamdır. Dışarıda bekleyen bir ordu mordu falan var mı diye bakıyorum. İnşallah yoktur arkadaşlar. Bir tur kaldı. Aha son yer. Son yer. Ölün lan. Ölün lan. Hepiniz ölün. Mermi değiştiriyorum bir saniye. Hop öl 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 öl. Tamamdır. T V Man abi orada mısın? Korkuyorum çıkmaya, beni tuzak yapacaklar diye. Geliyorum geliyorum T V Man abi. Aha T V Man abi nasılsın? İyi misin? Sana kötü bir şey yaptılar mı? Beni kurtardın için sana çok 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 teşekkür ederim. Bak sana borçlu kalmak istemedim. Direkt seni kurtardım.
He, Maksi, bunu yapmaman gerekiyordu. Bak şimdi dışarıda neler oluyor gör.
Hı? Dışarıda ne olabilir ki bakayım? E hiçbir şey yok ki dışarıda. Bunlar nerede abi? Bir şey, hiçbir şey yok ki dışarıda. Ne var abi dışarıda?
Maksi, bilmiyorsun sen bunları. Bak şimdi dışarı çıkınca göreceksin. Mahvolduk. Sen bu işe karışmamalıydın.
Nasıl ya? Abi ne olacak bilmiyorum ki. Şuraya bir yiyeyim arkadaşlar. Anam dur. Keleşi yiyorum. <laughs> Şunu bir yiyeyim arkadaşlar. Nam nam nam. Tamamdır. Şunu da bir yiyeyim. Bir dışarısı merak ettim. Abi ne var ki dışarı? <gasps> Oo abi haklıymışsın. Özür dilerim.
Maksi kaç, canını kurtar. Ben seni burada kurtarırım. Ben biraz oyalarım onları.
Hayır abi hayır. T V Man abi hayır. Bunları beraber vs atacağız. Beraber geldik buraya, beraber gideceğiz. Gelin lan buraya. Gelin lan. Brrrr. Alın lan size. T V Man abi ben aşağı gidiyorum. Bekle beni. Hop şöyle hop tamamdır. Hemen şu aşağı gidip arkadaşlar şunlarla vs atacağım ve T V abiyi kurtaracağım. T V abiyi kurtaracağım. Oğlum ölün lan. T V abiye kimse bir şey yapamaz lan. O beni kurtardı oğlum. Mermi değiştireyim abi. Öl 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 öl. Hop tamamdır, hepsi ölüyor arkadaşlar. Sen de öl, sen de öl. Aha aha hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm. Ama hop bu ölmemiş bir saniye. Tamamdır, bu da öldü. Hello Max diyor bak hala ölürken ya. Neyse abi hepsini öldürdüm. Aha daha yok lan galiba.
Aferin Maksi sana. Onlar sondu zaten. Helal olsun.
Of arkadaşlar duydunuz mu? Of be yaşasın be arkadaşlar. Sonunda be. Vallahi köyden de kurtuldum. Burada su var. Ee, bu kale de benim olsun <laughs> artık o zaman. Bu kalede videolar videolar çekerim ben size. Neyse o zaman arkadaşlar, neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Görüşürüz.